Arkadaşlar merhaba. Bu videoda bu yaptığım seride size bir teorimi ispatlayacağım. Ee, Gold, Plat ve Zümrüt Elo'da aldığınız karakterlerin bir öneminin olmadığını düşünüyorum. Ama bu şöyle yani. Ama sen Zümrüt oyuncusuysan senin aldığın karakterin hiçbir önemi yok zaten. Yani bu tamamen şans. Kazanıp kaybetmen tamamen şansa bağlı. Ben de bunu ispatlamak için bilmediğim tüm karakterleri solo queue'da oynayacak kadar bilmediğim tüm karakterleri A'dan Z'ye oynayacağım. En sonunda da win rate'imi paylaşacağım. Mesela hani bu char benim yıllardır oynadığım char. Burada hiç oynamadığım karakterler var. Mesela Qiyana. Qiyana'yı bak hiç oynamamışım Qiyana'yı mesela. Sonra Rek'Sai falan filan işte. Böyle A'dan Z'ye solo queue'da oynayacak kadar bilmediğim bu karakterlerin hepsini tek tek oynayacağım. Ve sonra diyeceğim bakın win rate'im bu. Normal main'im olan karakterleri de oynasam bundan bir farkının olacağını şey yapmıyorum. Düşünmüyorum ki diğer hesabımda da zaten normal oynuyorum yani. Bildiğim karakterlerle solo queue oynuyorum. Onu da şey yaparım, koyarım. Böyle yani, bu kadar. Şimdi videoya geçelim. Bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bilmediğimiz karakterlerden Olaf oynuyoruz. Karşımızda şey var, Yasuo var. Ignite'lı, o biraz sıkıntı ama bakacağız şimdi. Bir de yorumlarda boş boş konuşanlar var. Abi plat olmak için şöyle yap, böyle yap. Kardeşim sen benim ne yaptığımı şey yapmadın mı, anlamadın mı daha? Ben ne yapıyorum sence yani? Ulan videonun başına ben açıklama şey yapıyorum, koyuyorum kardeşim. Bir bak ona ne diyor bu çocuk diye. Buna böyle girsek ne olur? Beynin burada olması benim işime gelmez ya. Neyse dur bakalım. Yani Ignite'dan korkuyorum biraz ya. Kanka ne yapıyorsun? Kovalayacağım mı hala? Allah Allah. Al. Allah Allah, kovalayışa bak ya. Ama bu oyunu kaybedeceğiz ya. Baksana. Hem karakterleri güçlü, Nocturne Nocturne var. Zaten bir olmuş bot üç sıfır olmuş. Lose yani bu maç.
Erik var mı ya? Erik merik. Var, güzel. Abi nasıl olabiliyor bu ya? Kaç saniye bunun ultisi ya? <laughs> Ölüşe bak. <laughs> Baitleyebilir miyim? Bak bak görüyorsunuz değil mi? Bak. Bak bak. İğrenç bir server ya. Harbiden iğrenç bir server ya. Nefret ediyorum ya. Aa, Lee Sin'e bak. Ha, totem atıp bekliyor. Oo! Wow. Abi. Hmm, anladım. Anladım. Blitz'in burada ne işi var? Bak. Yani şu... şey demiyorum ben ya. Ya sen de bok gibi oynuyorsun kanka. Sen de bok gibi oynuyorsun ya. Eş. Sen de bok gibi oynuyorsun. Yasuo da bok gibi oynuyor. O onun Allah'ına sövüyor. O onun Allah'ına sövüyor. Anana avradını.
İyi vuruyor ha bizimki. Yani bizimki güzel vuruyor. Burada beklesek, o gelse o salak. Ghost'u bassam koşsam ne olur? Buradan erik alalım. Yani var ya arkadaşlar, yani var ya. Hadi bak oynamayı geçtim, kazanmayı geçtim, şeyi geçtim. Şu küfür kıyamet. Hani var ya azıcık adam olsanız var ya azıcık ya. beş A F K kaldı. Harika. Ben bir gideyim şöyle ya. Evet bu bir. Gel buraya. Bu iki. Güzel. Yine bir şeyler yapmaya çalışıyoruz da. Olmayacak tabii ki. Bak dediğim gibi aldığınız şeyin bak karakterin hiçbir önemi yok. Yani şimdi ben tapışı kere atan bir şey alsam, bir karakter alsam full şey atan, kere atan böyle. Ne olacaktı mesela? Kazanacak mıydım? Bak. Adam bana Ignite'ı bırakıyor. Takır takır şey yapıyor, kesiyor. Benim ultim yokken yani bu kadar agresif olmam da saçmaydı mesela. Aa, güzel item. Bunu buna alalım bakalım. Aa, Lee Sin'e bak. Yani mid'e gitmeyeceğim. Zaten mid'e gitsem de hiç güzel şeyler olmayacak. En azından bana gelsinler.
Bana geliyorlar değil mi? Güzel. Şimdi Diana'yı mı fokuslamak lazım? Ya yine Ignite atmışlar tabii ki. Can çalamıyorum ki abi. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok değil. Sıkıntı var. Sıkıntı bunlar. Lee Sin Lee Sin de bizim seriyi izlemiş herhalde. Olabilir bak, Lee Sin'in bizim seriyi izleme ihtimali olabilir. Gel lan buraya lan. Güzel. Yani tıklayamadım biraz ama beni öldüremezsin ama kanka. Beni öldüremezsin. Onun öleceğini biliyordum. Ulan günün ilk oyunu ya, tıklayamıyorum arkadaşlar. Tıklayamıyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
O. Nocturne ejdere vurmamıştı ama ama o da oradaymış. Yoksa şey yapardım, çıkardım hemen. Nocturne'ü sağda görmedim, anladın mı şeyini? Aa, oyunlara bak oğlum, Platela ha bu. Şşş. Oğlum hadi ben bilmediğim hero'yu oynuyorum. Bunlar da mı bilmediği şeyi oynuyor? Allah Allah hero'yu. Hayır. Ne yapıyorsun kanka, kurban olduğum. Değmiyor ki. Tamam.
Hiçbir şey yapamazsınız. Bu oyunla bak. Şu jungle ve şu support'la abi ben kazanırım şey yapmayın yani, demeyin yani. Gel buraya. Bun, <laughs> bunda varım. Bundayım bundayım. Güzel. Benim çar. Benim çar ayıklandı ha. Ama böyle fight atmayacakları. Hep böyle fight atmayacakları için. Adam ruha şimdi şey yapacak, müdahale edecek ya. Dört tane şey yapmış gitmiş zaten, üç tanesi. Dördüncü de bitmişken oyun. Hadi. Şeyleri var ki ya. Yakalayamayız onu, yakalayamayız. Bu ejderi denememiz lazım ya, baronu pardon. Baronu denememiz lazım. Nocturne Nocturne canlı ama zaten bunu alamazsak bitiyor oyun. Güzel. Ha bırak gelsin. Bırak gelsin. Buna buna sonra buna. Sonra buna sonra buna. Tamam güzel. Base gidiyor. Base gidiyor. Bunu orada bırakmam lazımdı. Çünkü ben de ölseydim. Ben nasıl tutacağım oğlum burayı? <laughs> Allah'tan o base'e atmışım. Bak o base'e attım diye bana şey yapıyorlardı. Bak sövüyorlardı. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Lan. Tövbe tövbe ya. Tövbe tövbe ya. Mahvolmuş mu alalım, şunu mu alalım? Kötüler ya. Ne oluyor lan, deprem oldu, dur. Geliyorum. Kanka bırakamıyorum ki ben burayı. Ben burayı bırakırsam oyun bitecek. Yani bir tık erken gidebilirdim oraya. İşte o da benim şey plat ve zümrüt elo'da olmamdan kaynaklı bir hata. Ananı avradını, evet evet kazandık orayı. Güzel. Bir kişinin base'e gitmesi lazım hocam. Vur şuna, vur vur. Ama Nocturne R'si var ya. Oğlum o ne kaçtı lan, ben yetişemedim ona. Çok iyi kestiniz. Bravo. Base'e bakar olmamız lazım. Allah'tan teleportları yok ha. Teleportları olsa. Nereye gidiyorsun kanka? Bitirmeye mi? Bitirmeye mi şey yapıyorsun, gidiyorsun kanka? Beni bozmasın.
Anladım hocam. Anladım. İyi şey plan bu arada. Anladım, iyi plan. Go Nash. Go Nash. Ama şeye bakar olmamız lazım bir yandan. Diana burada. Yapma. Ben beni kesemez diye düşündüm de kesti ya. Bırak abi, Nocturne gelecek. Bırak baronu. Kaybettik. Bitti burada. Gitme sol, gitme. Aha lan nasıl yaptık oraya, kazandık. Wow. Eş. Aferin. Kanka base'le bir iyi hareket, sonra beş tane şey kötü hareket ya. Ya niye böyle ya? At videoyu loser. Atacağım zaten kankacığım. Niye atmıyorum? Hadi hadi. Base'e bakar olmamız lazım ama. Hadi çabuk alın onu. Yapma bunu. Burada savaşmamız lazım bu arada. Ya da hayır, base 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 gidiyor. Base gidiyor. Arkadaşlar base gidiyor. Base gidiyor. Evet dedim ben zaten.
Oo, çok vuruyor bir de. Bir de çok vuruyor bir de. Anla ki. Anla ki ilk base'de atacaktım. Onları kesmeyecektim. İlk base'de atmalıydım, benim hatam. on beş win on üç lose. Yani otuz dokuz K hasar. Tamam, solden sonra okeydir bence. Şöyle şimdi şunu Allah'a küfürden hocam. Böyle yapalım. Sonra kim vardı? Eş, Allah'a küfür. Başka, hatta şunları da şöyle. Şunu da şöyle hocam. Başka? Başka yok değil mi? Tamam. Ah, böyle oldu be bu videoda. Anla ki diyelim. Hadi gittim, bay bay.